Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, çevreyi rahatsız edecek şekilde motosiklet kullanan ve diğer yol kullanıcılarını tehlikeye atan motosikletli sürücülere yönelik denetimlerini sürdürüyor. Ekipler Malatya Caddesi ve trafiğin yoğun olduğu Tarihi Öğretmen Evi önünde denetim yaptı. Yönetmeliğe uymayan ve trafiği riske atan ve abart egzoz kullanan motor sürücülerine cezai müeyyide uygulandı.
Bir de ehliyetinizi alalım beyefendi. Bir sorgumuzu yapalım. Herhangi bir eksiği yok. Mehmet Berat Bey'in evrakları tam. Motoru da sağlam. Tamam. Buyurun Mehmet.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Otoparka çekeceğiz. Onlar sonra faturasıyla beraber notere gidip plakasını çıkardıktan sonra alacaklar.
Hıdır Bey, elektrikli bisiklet de olsa öncelikle yaralanmalar açısından kask takmak zorunluluğu var. Tamam mı? Kask takmadığınız için bir ufak bir işleminiz var Hıdır Bey.
Ceza yeni yedik ya. Vallahi geçen gün yedik abi zaten.
Trafikte huzur ve güvenliği sağlamak, motosiklet kullanıcılarının kurallara uymalarını teşvik etmek amacıyla yapılan denetimlerde ayrıca bilgilendirici broşürler de dağıtıldı.
Her kurye servisine çıktığın zaman kaskını takmayı unutmuyorsun. Kaskını taktığın için de Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Geç olsun güç olmasın diyoruz.
İyi günler, hoş geldiniz. Kask takmak ölüm riskini yüzde kırk, ağır yaralanma riskini yüzde altmış oranında azaltmaktadır. Kaskınızı taktığınız için teşekkür ederiz. Öncelikle kaskınızı taktığınız için çok teşekkür ederiz. Kask takmak ölüm riskini yüzde kırk, ağır yaralanma riskini yüzde yetmiş oranında azaltmaktadır. Ee, kaza anında en büyük darbeyi kafamızdan alacağımız için bizim koruyucu kalkanımızın kask olması gerekiyor. Bundan sonraki süreçte kask takmanızı öneririz.
Denetimlerde trafik ekipleri kurallara uyan motor sürücülerine teşekkür etti.
Kesinlikle her yola çıktığında kaskın kafanda olsun. Teşekkür ediyoruz kaskını taktığın için de. Evet, yeleğin de dikkatimizi çekti. Trafik kurallarına uyduğunuz için de teşekkür ediyoruz.
Bazı motosiklet sürücüleri de kurallara uymanın, kask takmanın ne kadar önemli olduğunu belirterek denetim yapan ekiplere teşekkür etti.
Ben iki sene önce bir kaza yaptım. Bu olmasaydı ben yoktum.
Önemini anladınız değil mi beyefendi? Kask takmanın.
Tabii ki. Yani kaskla beraber başım direktmen betona, yani şeye geldi, zemine geldi.
Zaten ölümlerin büyük bir çoğunluğu kafadan darbe aldığı için sizi her türlü tehlikeden koruyan kask.
Yani tabii ki kask, yani ben buraya da gitsem takarım.
Buradan da motor kullanıcılarına sesleniyorum. Kask çok önemli, yani kask en büyük, yani hayati tehlikenin en motor kazasında en önemli şey kasktır. Şu an ben kas, kaza geçirdiğim için, daha önce geçmişte bir kaza geçirmiştim. Kask bende olmasaydı yani bunun sonucu daha kötü olabilirdi. Kaskın ne kadar değerli olduğunu yani ben kendim bire bir yaşadığım için bunu buradan motor kullanıcılarına da sesleniyorum. Kasklarını taksınlar.
Denetimlerde ayrıca yabancı uyruklu bir motosiklet sürücüsüne plaka takmamasından dolayı cezai işlem uygulandı.
Evet, şu an e, bu araç elektrikli bisiklet. Fakat yirmi beş K V değerinden daha yüksek beygir gücüne sahip olduğu için tescile zorunlu bir araç. Beyefendi tescilini yaptırmış fakat plakasını takmamış. Ayrıca sürücü yabancı bir şahıs, e, ehliyetle ibraz edemiyor.
Kendisine plaka takmamak ve ehliyetsiz araç kullanmaktan gerekli ceza işlemi uygulayıp araç sahibine ulaşıp sürücü aracı ehliyetli bir kişiye teslim edeceğiz.
Trafikte artan motor sürücülerinin karıştıkları kaza oranlarında artış olduğunu ifade eden Elazığ Trafik Denetleme Şube Müdürü Başkomiser Cem Doğruer, kaza riskini azaltmak için denetim yaptıklarını söyledi.
Bildiğiniz gibi ülkemizde e, motosiklet sayısında ciddi oranda bir artış var. Buna istinaden iki bin yirmi dördün Mart ayı itibariyle motosikletlerin karıştığı kaza oranları diğer araçların karıştığı kaza oranları geçmiş bulunmakta. İlimiz genelinde de incelediğimiz zaman ölümlü ve yaralamalı kazalarda motosikletlerin karışma oranı yüzde yirmi beş. Bu da her dört kazadan birinin motosikletin karıştığı anlamına gelmektedir. Bu anlamda biz de motosiklet denetimlerimize büyük önem veriyoruz ve sürekli motosiklet denetimlerimizi yapıyoruz. Bugün itibariyle on farklı noktada on ekibimiz ve yirmi beş personelimizle birlikte motosiklet uygulaması yap-, yapıyor olmaktayız. Bu denetimlerimizde başta e, kask kullanımı olmak üzere e, seyir halinde cep telefonuyla konuşma, e, arkaya yolcu bindirme, yolcuda kask durumu e, ve diğer trafik kural ihlalleri, e, muayene, sigorta, abartı egzoz olmak üzere diğer denetimlerimizi gerçekleştiriyor olmaktayız.
Doğruer, denetimlerin sıklıkla devam edeceğini vurguladı.
Motor denetimlerimiz sıklıkla devam edecek. Bugün olduğu gibi zaman zaman il genelinde yüksek noktalarda denetimlerimiz devam edecek.
Müdür Doğruer, motor sürücülerine kurallara uymaları konusunda da tavsiyelerde bulundu.
Evet, motosiklet kullanıcılarına baştaki en önemli tavsiyemiz kendi can güvenlikleri için kask kullanmaları. Kesinlikle kask bir e, kural değil, bir zorunluluktur. E, diğerleri kazalarda yapmış olduğumuz kusur araştırmalarında en çok ihlal edilen kırmızı ışık kuralı ve kavşaklara gelirken yavaşlamamak, geçiş önceliğine uymamak. Başta bu kurallar olmak üzere e, aşırı hız, hatalı sollama, yaya geçidine yaklaşırken yavaşlamamak kurallarına uymalarını talep ediyoruz, temenni ediyoruz kendi can ve mal güvenlikleri için.